Hazır mısınız arkadaşlar? Bum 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 aldım be.
Usta biz yenilmeyiz.
Elledim baya. O ne ta boşalttı. Ya ben bunu direkt öldürmek için atlıyorum ya. Bu manyak manyak hareketler yapıyor. Mustafa, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kuzenlerim var. Taha ve Zehra var. Hoş geldiniz. Hoş geldin Taha.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Zehra.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Knockout oynayacağız. En sonunda da kulübümüz var. Size o kulübümüzü göstereceğiz. Kuzenler Kulübü.
Biz hiç yenilmiyoruz arkadaşlar bu arada, biz farseriz.
Hazır verin.
Zehra Hanım saldır.
Saldırın arkadaşlar. Allah ölüyorum.
Bir tanesi ölmek üzere bekliyorum.
Öldürmedik ki, bok öldürdük.
Coşkun şuna ikiniz.
Aa sıkıştırın onu, sıkıştırın.
Şuna ikiniz dalak Coşkun. Azıcık canı vardı.
Ama abla öcünü aldım, merak etme.
Aa birini de ben öldürdüm.
Tam bir tane kaldı, yaparsınız.
Ta sıkıştırak onu.
Sıkıştırın ikiniz.
Geliyorum ben buradan.
Canım yok ki.
La canım dolar.
Doldu.
Kaçma lan. Lan helal.
Öldürdüm. Şimdi ben yaklaştıracağım adamı, öldüreceğim.
Arkadaşlar bu arada biz yenilmeziz. Kaç maçtır kazanıyoruz. Ama e, kaydı açmayı unutmuşum. Şanslısıma. <laughs> Allah ölüyorum. <laughs> Neyse.
Herhalde kaydı açmayı mı unuttun?
Yok yok, şu an kayıttayız. Devam. Lan kafa atmayın, o kadar da gitmeyin, uzaktan dürtek. Aha öldürdüm ben birini.
Leon da öldü.
Çalla. Allah burada lan. Zıpla.
Bence şimdi.
Evet arkadaşlar, ikinci oyundan devam ediyoruz hemen.
Geldim arkadaşlar, şimdi göreceksiniz Tara'nın gücünü. İster ki Stoik olsun, ister Leon olsun, ister ki efsane, tüm efsaneler olsun, biz yeneriz, biz yenilmeyiz.
Evet arkadaşlar, ben öldüm.
<laughs>
Ta geri gel lan.
Ben de öldüm arkadaşlar.
Bunlar çok güçlü arkadaşlar. Gelin.
Nereye göçtüler, biz yenilmeyiz. Biz bilerek avans veriyoruz, ikincisinde saplıyoruz. Ben Mustafa abi.
Aynen aynen tam öyle. Öldük.
Şimdi ikincisinde avans yok.
Şimdi bakın ne yapacağız biliyor musunuz? Tek tek dalmak yok. Üçümüz birlikte dalacağız.
Herkes uzaktan vursun, herkes uzaktan vursun. Dürteceğiz full, yapacak bir şey yok.
Mustafa abi dur, Mustafa abi dur.
Aa benim ultim açık, ben şu an birini öldü. Aa öldü mü lan?
Öldürdüm.
Yeşimi çaldı.
Girek mi?
Girek.
Siz girin, ben bir anda arkalarına atlayacağım.
Girmeyelim bence.
Siz girin girin.
Girmeyelim bence.
Arkalarına atladım.
Keşke girmeseydim.
Girmeyelim bence Coşkun abi.
Lan girin lan girin.
Durun bir tanesi ölmek, bir tanesi ölmek üzere, bir tanesi ölmek üzere.
Bu kim lan? Öldür lan. Helal. Güzel avans vermiştik zaten. Bu maçı da alırız hemen.
Benim ultim geldi.
Onu alak.
Abla kaç. Kaç.
Ben
Kaç kaç kaç.
Atarsın.
gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Gel gel gel. Allah patladı. Dur lan. Teki nerede? Biri gözükmüyor.
Hadi öldürürsünüz bunları, size inanıyorum.
Ben şu arkadan girmeyi deneyeyim mi?
Girme bekle, girme girme.
Mustafa abi dur, Mustafa abi dur, Mustafa abi.
Sadece uzaktan. Aa ultim açık ta. Sen önden oyna, ben arkalarına atlayayım birden. Sen gir gir.
Atla. Su için
Korkma. Girdim lan.
Su atlayacaksın.
Buna çok az canı kaldı.
Ona lan.
Su atlayacaksın. Su.
Söğüt hangisi? Sonra... Evet arkadaşlar, üçüncü oyundan devam ediyoruz.
Siz dediniz Barley'le kimse oynayamaz. Ben oynarım ama ben Profesör Coşkun daha pro.
Bir soy ismi de var ver. <laughs> O eksik kaldı.
Aa Poco.
Saldırırım.
Aa Poco'ya daldın. Poco'ya helal.
Bu el güçsüzler varmış. Güçsüzlere gidelim.
Ha öldürün. Teki nerede?
Aa.
Teki de burada.
Mustafa abi alırsın onu, çok kolay.
Bir canlı kaldı.
Öldü öldü. Kanamayı öldüler öldü.
Bir canlık kaldı.
Ha Zehra öldü.
Benim ultim geldi, basacağım.
Bas sen direkt ortaya. Aha ortada bir şey var. Gel lan. Uf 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 öldürdüm lan. Tamam bir kişim kaldı. Ultim var.
Onun canı çok az olacak.
Ha can atsa direkt atlıyorum. Aa havada bitirdim.
Bakalım yıldız oyuncu kim arkadaşlar? Yıldız oyuncu.
Yıldız oyuncu benim arkadaşlar. Eğlendim mi? Evet. Bu takım çok güçlü arkadaşlar. İnanılmaz derecede. Bu takımla eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Atmazsanız biz de size şey çekmeyiz, haberiniz olsun. Biraz daha olsun. Dördüncü oyundan merhaba arkadaşlar. Leon gelmiş. Leon gel bebeğim şişimize. <laughs>
Bu ne yapıyor lan? Bu manyak gibi etrafta dönüyor.
Ben öldüm. Bunlar çok güçlüymüş.
Param olmadığı için abo o ne lan?
Mustafa abim bence üçünü birden alacak. Ben inanıyorum Mustafa abime.
Gel topla.
Yapacağım. Aa bir ve bir miyim lan? Tamam bir ve bir alırım. Ultim açılıyor. Bir, bir iki daha vurursam ultim açılıyor. Dibine atlarım. Nereye nereye vuruyorsun? Enayi. Kaçma. Kaçma lan. Oy iyi vurdu lan.
Kaç kaç kaç.
Aha dur. Sonraki özelliklerim geldi mi kafasına atlayacağım. Hazır mısınız arkadaşlar?
Hadi.
Bum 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 aldım be.
İşte biz yenilmeyiz. Mahallele oynuyor mahallele. Ne olsun?
Aynen dostum devam. Aha.
Leon'un canı çok az kaldı.
Tamam Zehra öldü. Geri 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 herkes can toplasın.
Zehra öldü mü?
Yo ben ölmedim.
Girin, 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 ben zehirliyorum. Zehirledim baya. O ne ta boşalttı. Ben can dolduruyorum.
Ah, öldürdü.
Manyak Deli El Primo. Bu El Primo'nun ruh sağlığı var arkadaşlar. Allah öldüm.
Coşkun hadi başarabilirsin.
Hadi Talha sen neyiz?
Ultim gelse başarırım.
Professional Talha. Allah Professional Talha. Sana yakışmadı Professional Talha. Ben bu sefer soldan ilerleyeceğim arkadaşlar.
Bir şey.
Girin lan.
Abla gel de bana ben mi alayım?
Gel Leon öldürek, Leon'a dalak.
Kaç kaç kaç, bende can yok.
Bende de yok.
Ben üçtür Leon ile.
Ben iki üç vuruşa belki ultim gelir.
Benim de. Koltuğun canı hiç yok.
Colt, Colt saldırdı Colt. Mustafa abi beni bekle, dur canımı toplayacak.
Ya ben bunu direkt öldürmek için atlıyorum ya. Bu manyak manyak hareketler yapıyor. Tamam gel gel iki ve bir ararız.
Mustafa abi gel şuna dalak, gel gel.
Yürü. İnşallah ultisi yoktur. Biraz ayrı geçecek de sonra. Aha sen oradan sıkıştır.
Mustafa abi bu çok iyi.
Tamam ben buradan sıkıştırıyorum. Ben... Hı.
Öldü.
Ölecek oraya zehir geldi. Mustafa abi orada sıkıştır.
La yanlışlıkla şey, dinamite de oturmayayım.
Biz olacağız hatta yenilmez olarak.
Oğlum ya oradan çıkacaksın ya buradan çıkacaksın. He çıktın he. Hı, hı.
Aa Mustafa abi öldü, Mustafa abi öldü.
Aldım.
Gel.
Aldım yes be. Yes. Evet arkadaşlar, bu hareket için şu an like atın. Rakiplerimiz güçlü gibi ama biz daha güçlüyüz arkadaşlar.
Ben böyle oynuyorum daha güçlü.
Jessica'yı öldürürüz. Hı.
Ben şöyle uzaktan uzaktan zehirleyeceğim.
Ben canım vurdular.
Jesse burada. Amy de burada.
Aa!
Kaçın.
Abla kaç kaç öldü.
Kaçın. Kaçın.
Ben ölmek üzereyim, beni koruyun.
Arkadan kaç. Aha. Şu, şu kız bir daha gelirse. Hmm, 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 hmm.
Mustafa abi öleceksin, ölecek.
Kaç kaç. Aa benim ultim geldi. Ben birini teklerim, canı az olanı.
Benim canım yok.
E Night ha gitti dedim.
Gel gel Mustafa abi gel, buna da aldım, gel çabuk.
Sen onu al.
Ha, öldürdüm.
Dur dur dur. Dur. Dur dur dur. Atladım. Bum bum. Helal işte bu be.
Biz güçsüz değil, güçlüyüz.
Evet arkadaşlar, like atmaya devam edin. Aha burada. Jesse burada.
Ultisi var ultisi.
Coşkun gene öldü arkadaşlar.
Ölmedim arkadaşlar, yalan söylüyorum.
Ölmek üzere Mustafa abi, bir canı kaldı.
Ah öldüm ama öldürdüm ya.
Bu el olmadı ya.
Abla onu da al. O-
Aha. Ah lan. Ha, kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaç daha adamların base'ine kadar kaç.
Ben oynuyorum yalnız.
Heh, şimdi adamı da.
Durun bekleyin.
Hadi bakalım Zehra alacak mı?
Adamın ultisi geldi. Neyse ki boşa.
Wow, ulti ne lan?
Ne?
Oy. Oy işte bu be. İşte bu be. Arkadaşlar bu kuzenler kulübü olarak açtık. Ama siz de davetlisiniz kahramanlar. Kulüp kodunu görüyorsunuz. Açıklama kısmında da görürsünüz. Daha fazlası için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sizi öpüyoruz.